Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şey yapacağız. Mama giriş yapmak isterim. O yüzden şimdi ben Canaz git raşla. La raşlama. Yes. Piu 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 aldık. Oh, bir takım ben yedim. Bir takım ben yedim. Sen hiçbir şey yapmıyorsun ki. Nerede kaç kişi kaldı? 3. Zaten orada yazıyor ama. Neyse. Ah, gel buraya Raşit. Gel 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 gel. Abdurallah. Oğlum bu fena karakter ha. Tamam, dur dur dur. Ya bu nedir? Yes. Lan hep ben alıyorum lan, sen bir bok yapmıyorsun. Ben neredeyim? Nasıl alabiliyor abi? Nasıl alabiliyor abi? Canım full benim. Yani hayırdır sana? Abi! Gitme gitme! Lan oğlum gitme ya! Adamsın lan. Gel gel gel. Lan nasıl ölmüyor? O kadar vurdum, nasıl ölmüyor? Gitme gitme, git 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 lan, git lan git.